İyi günler. Revit derslerinde beraberiz. Şimdi yine bir rampa komutuyla devam edecektim. Ve merdiven komutuyla da akabinde yine devam edeceğiz. En son böyle kalmıştı sistemim. Şuradan 3 boyutlu görünüşünü de göstereyim. Bu şekilde bir sistemim var. Şimdi buna belli bir noktasından bir rampalı bir giriş yapmak istiyorum. Mesela şuradan. Şuraya bir kapı koydum. Yani buraya gelip Architecture alt başlığından rampa komutunu alıyorum. Ramp. Burada run diyor. İşte bunun çıkış yönünü belirtiyor. İşte diyorum ki şöyle bir rampa olsun. Mesela. Bunu OK dediğimde bu şekilde rampam oluşacak. Şurada rampamın özellikleri var. Şuradaki up yazısını vesaire kaldırabiliyorsunuz bu şekilde. Sonra mesela gelip rampanın şu şekilde mesela align'ı alayım şuradan. Şu şekilde. Şöyle hizalayayım. Şöyle baktığınızda bu şekilde bir rampa oluşmuş oluyor. Ve binaya giriş çıkışları aslında buradan yapabiliyorsunuz. Şimdi mesela burada bir de railingler oluştu tabii, korkuluklar oluştu. Bunu istemiyorsanız bu şekilde silebilirsiniz. Otomatik olarak railing de oluşturuyor program. Yani bu şekilde rampalar üretebiliyoruz. Yani buradan rampanın genişliğini ayarlayabiliyoruz. Mesela 200 dediğinizde böyle bir rampa oluşacak. Ben şöyle 80'i alayım. 80 de az oldu. Mesela 90'ı alayım. Sildim yanlışlıkla rampayı. Ctrl Z ile geri aldım rampamı. Şöyle 90 yazacağım. Yani 90 yazdığımda daha sanki net. Yani bunu kapının ölçülerine bakarak ayarlamanız gerekir. Ama daha net bir görüntü elde ettiğimi düşünüyorum. Şimdi burada yine rampaya tıkladığınızda belli değerler var. Buradan Edit Type'tan değiştirebileceğiniz. Yani burada ben şu anda Solid'de çalışıyorum. Size default olarak thick gelecek ve yani böyle bir kalınlığı olacak rampanın. Bu şekilde. Edit Type dediğinizde buradan thick kalınlığını mesela 85 yaptığınızda bakın bu kalınlıkta bir rampa oluşacak.
Şuradan tekrardan Edit Type diyerek şunu mesela Solid yapıyorum ve bu şekilde rampamı kullanıyorum. Solid yapmanızı öneririm. Altını dolduruyor. Şöyle Edit Type'a tekrardan giriyorum. Edit Type'da burada eğim değerleri var. Bunları daha iyi görebilmek adına Annotate'den isimlendireceğim. Şöyle East görünüşüne gelsem olmadı. North'a geldim. North, West hepsine geldim. Bu nedir? Railing. Glass panel. Bu balkonum. Rampam şu mu? Aynen. Ya rampayı görebileceğim bir görünüşe gitmek istiyorum da şu anda, o yüzden. Ha, rampayı görebileceğim görünüşe geldim. Rampam burada. Şuradan Annotate üst başlığına geliyorum. Ve buradan Spot Slope'u seçiyorum. Spot Slope'u seçtiğimde bakın buralar no slope diyor. Buralarda no slope diyor. Yani eğim yok diyor. Ama bunun üstüne geldiğimde bu şekilde aşağı doğru 83 bölü binlik bir eğim olduğunu gösteriyor. Bunu böyle bırakabilirsiniz. Bıraktıktan sonra bu eğim artık bu şekilde kalacak. Sonra buradan mesela yine aynı görünüşte rampaya tıklayarak Edit Type'tan buradaki eğim değerini değiştirebilirsiniz. Bunu mesela ben 15 yaptığımda gördüğünüz gibi 67'ye 100'lük bir rampa oluştu. 2 yaptığımda 500'e 100'lük bir rampa oluştu ve bu şekilde rampayı düzenleyebiliyorum eğimini. Yani buradan mesela 10 yazdığımda 100'e 1000'lik oluyor. Yani aslında burada 1 bölü x yaptığı için 1 bölü 100 bölü 1000 şeklinde bir işlem yapılıyor yani. O da ona denk geliyor zaten. Yani biraz karmaşık ama halledilmeyecek şeyler değil. Bu şekilde kalabilir. Şöyle geldiğimde de 3D'ye bu şekilde görüyorum. East görünüşünde de yine ve diğer yan görünüşlerde. Bakayım şöyle görebiliyor muyum buralarda? Göremem muhtemelen. Aynen. Veya bir section çektiğinizde vesaire bu şekilde görebileceksiniz. Oldukça işlevsel bir komut aslında. Rampa komutu. Şimdi şurada köşede ufak merdiven çizimi göstereceğim. Merdiven çiziminde de yine Architecture alt başlığından buradan stair'i kullanıyorsunuz. Şurada mesela hızlı çizim araçları var yine. Aynısı rampada da vardı. Ben oval bir rampa çizmek istemedim. Buradan mesela ben yani genelde bizim kullandığımız şöyle straight'i ben kullanıyorum. Veya U-shape de kullanabilirsiniz.
Burada ben direkt olarak açtığımda zaten bana diyor ki desired number, yani kaç basamak istiyorsun diyor. İşte basamakların genişliği ne kadar olsun diyor. Ya böyle sorular soruyor. Mesela basamak genişliği 25 iyi dedim ve şuradan 30 basamak olsun dedim. Tamam, 30 basamağı okeyledi şu anda. Şöyle level 1'e geleyim, burada çizeyim. 3 boyutta kafam karışabilir. Yani buradan mesela nasıl söyleyeyim? Tekrardan bir edit type'a girelim. Edit type'tan bakalım. Değiştirmemiz gereken bir şey var mı? Yani type'da bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Şuradan actual run width'i mesela 200 yapabiliriz. Yani biraz daha geniş bir merdiven olmasını sağlıyorum böylece. Şöyle bir başlangıç yaparsam, bakın şu anda bana diyor ki mesela 8 tane oluşturdun diyor. Bu şekilde bırakırsan. Yani 22 tane daha oluşturacaksın diyor. Ben şöyle girip 15 tane bırakıyorum mesela. 15'te oluşturacağım ya. 15'ini çıkışta, 15'ini de işte ara sahanlık yapacağım. Bir dinlenme alanı bu şekilde. Ve sonrasında devam edeceğim. Şimdi burada bıraktım ama komuttan hala çıkmadı. 15 tane daha çizeceğim. Şöyle gelip eğer ki gerekli genişliği yakaladıktan sonra aşağı doğru inmeye başlarsanız sahanlığı otomatik oluşturacaktır. Bakın bu şekilde merdivenimi oluşturdum. Bakın birinci basamak, 15. basamak, 16. basamak ve 30. basamak şeklinde merdivenim oluştu. Şuradan mesela şunun genişliğiyle oynamak isterseniz mesela sahanlıkla 150'lik bir sahanlık istiyorsunuz. Bu şekilde sahanlığı düzenleyebilirsiniz. İşte run width'ten şey oldu dedi, yani kısa oldu dedi, kötü oldu dedi. Program uyarıyor, yani belli standartları hatırlatıyor. O açıdan iyi. Bak mesela radyal bir merdiven çizeceğinizde de bu şekilde çizebiliyorsunuz yine. Şöyle bir merdiven mesela çizebilirsiniz. Şimdi bunlara bakalım. Bakın şu şekilde ilk başta çizdiğim merdiven bu şekilde oluyor. Bakın bu şekilde çıkışı var ve böyle bir gelişi var. Yani şu anda mesela railingli bir merdiven seçmemişim merdiven tipi olarak. O yüzden merdivenimde mesela şey yok. Railing yok. Tabii bunlar düzenlenebilir şeyler. Yani bazı seçeneklerde direkt korkuluklu olarak gelebiliyor merdivenler. Ama bu tipte öyle bir şey yokmuş. Yani oval de istediğiniz şekilde işte bu tarzlarda merdiven yine üretebilirsiniz. Realistiği aldım, biraz kasacak. Daha net gözüksün diye. Yani bu şekilde bir merdiven olacak. Bakın ne kadar bu açıdan düzgün gözükmese de şöyle biraz çevirdiğinizde aslında ne kadar düzgün bir merdiven olduğunu göreceksiniz birazdan.
Şu anda çok kasıyor bilgisayarım. İnanılmaz kasıyor. Evet. Bu şekilde bir merdiven oluyor aslında. İlk kat, çıkış katı ve ara sahanlık kat. Yani kat 3 metresi 1,5 burası ve 1,5 da tekrar yukarıya şeklinde. Yani şöyle bitirdiğinizde de zaten belki de railingleri o zaman koyuyordur gerçi. Emin değilim. Aa, railingleri sonradan koyuyor. Evet. İstediğinizde tabii railing de koyabilirdiniz ama railingleri direkt koydu. Yani silmek istediğiniz railing'i de bu şekilde yine rampada olduğu gibi silebilirsiniz. Bakın burada da yine şöyle bir merdiven tasarımıyla karşı karşıyasınız. Bunu tabi binaya uyarlayabilirsiniz. Binanın içine koyabilirsiniz. Yani şöyle mesela şundan çıkayım ve şunu şeyde de alayım. Yani mesela bunu silmek istiyorum şu an. İkisini de sildi. Aynı komutta çizdiğim için ikisini de aynı merdiven olarak görüyor. O yüzden farklı işlem yapamıyorum şu anda. Yani grup olarak da görmüyor. Bakayım. Yani grup olarak da görmüyor. Sadece beraber hareket ediyorlar. Herhangi bir kilit amblemi görebiliyor musunuz? Hayır, göremiyoruz. Tamam. Bu şekilde kullanacağız. Veya sketch ekranına girip silmeniz gerekecek yani. Nasıl söyleyeyim? Şöyle girdiğinizde bunu silerseniz, şöyle silerseniz böyle kaybedebilirsiniz. Tamam, şimdi mesela bunu alalım ve taşıyalım. Şöyle gelip yani binanın herhangi bir yerine taşınabilir. Şu araya taşıyalım ama mesela olmuyor. Elements will be deleted diyor. Çünkü binama uygun değil. Bakın bu şekilde şu anda bir merdiven sistemi yapabildim. Ve mesela birinci kattan ikinci kata şeklinde işte belirlenen height diyor, 3.1 metre diyor. Yani bu şekilde bir merdiven sistemi olabiliyor. Yani üst katta bir döşeme konulacak tabii ki. Orada bir şaft açılacak. Sonra diğer katlarda yine döşeme öyle devam edecek. Yani belki işte yani bunun tasarımı yapılacak artık. Şu anda elimde bu var. Rampa ve merdiven komutları bu şekildeydi. Başka bakayım söylemek istediğim bir şey var mı? Yok, hayır. Yeterli. Tutulacak yerleri falan burada zaten. Hani onu siz belirlersiniz. Burada railingleri var mesela. Seçebiliyorsunuz. O şekilde. Peki teşekkür ederim o zaman. Diğer bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.